Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir ders çalışma vlogu çekiyorum. Ee, şu an konumuz açılar arkadaşlar. Niye derseniz ben altıncı sınıf konularını işlemiyorum, yedinci sınıfın konularını işlemiyorum. Çünkü ben yedinci sınıfa yeni geçtim ve yedinci sınıfın hiçbir konusunu bilmiyorum. Bir de biliyorsunuz ki de pandemiden dolayı okullar kapandı. Sonradan yaz tatiline girdim. O yüzden ben de açıları şu an çalışıyorum. Tam işte ben kurstan geldim. Tam dersin başına oturacaktım. Videoyu açtım. Şimdi hadi başlayalım. Arkadaşlar şu görüntüden dolayı kusura bakmayın. Bir saniye olmadı. Arkadaşlar ben e, dün hep buraları falan yazdım. Şimdi de şimdi de buraları yazacağım. Arkadaşlar e, bir de ben Tonguç Akademi'den izliyorum. Ne yanlış yazdım.
Yılmaz, Zehra Ulaş doksan eksi yetmiş yedi eşittir on üç demiş. Doğru bir işlem yanlış.
Evet, bütünler ve komşu bütün. Bütünler ne demek Allah'ını seversen? Bütünler. Çok basit. Bak tümler ölçüleri toplamı doksan dereceydi. Bütünlerse ölçüleri toplamı, kırmızıyla yazmak istiyorum, yüz seksen derece olan açılara denir.
Reklam ta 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 tam. Birazcık daha uzatmam gerek. Denir. Yani yazalım. Örnek mesela yüzün birebir artı seksen. Yüzün. İyi misiniz? Yüzün bütünü.
Yani yüze kaç eklersek mesela hani ölçülerin toplamı yüz seksen olan açılara bütünler açı diyoruz. Diyormuşuz yani. Yüze kaç eklersek yüzün bütünü seksen. Çünkü yüze seksen eklersek yüz seksen olur. Bravo. Bunu bilen kimse yok. Yüze kaç eklersek seksen olabilir? Cümle yüze kaç eklersek seksen olabilir. Tövbe. Yüze kaç eklersek yüz seksen olabilir. Tabii ben, bunu benden başka kimse bilmiyor. Yüze seksen eklersek yüz seksen olabilir. O kadar zor bir soru ki. Öbür sayfaya geçiş yapıyoruz. <gasps> Oha! Bunun hali ne? Ben buraya yazı yazamam. İsmimi bile yazamam ben buraya. Ne? Ya oy. Buraya yazacağım mecburen.
Bu gerçekten.
Arkadaşlar şeye çizeceğim ama şeyler çizmem lazım. Yoksa o kuru boyanın ay şey keçili kalemin şeyi arka tarafa geçiyor. yüz yirmi beş yüz. Tövbe bismillah, yazmayı unuttum. Ah, yüz yirmi beş dereceymiş. Arkadaşlar benim videom bu kadar çünkü hafızam doluyor. Her neyse bunu, bu videonun devamı gelecek. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.